Merhaba, Amatör 3 testini birlikte çözelim. Birinci sorumuz. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı x'tir. Şimdi o zaman alt küme sayısını biliyorum ben. 2 üzeri n neymiş? X'miş. Tamam. Buna göre n artı 3 elemanlı bir kümenin alt küme sayısının yani 2 üzeri n artı 3'ün diyor bana x türünden eşiti. Şimdi üslü sayılardan biliyorsunuz tabanları aynı, demek ki üstler toplanmış. Yani çarpılmış ki üstler toplanmış. Demek ki bunu şöyle yazabilir miyim? 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 3 diye yazabilirim. Şimdi buranın zaten x olduğunu biliyor musun ben? X çarpı 8. Demek ki 8x olacak üslü sayılar. Tamam. İkinci soru. İşte A kümesi verilmiş, kesişimleri verilmiş, eleman sayısı nedir diyor. Tamam. Şöyle yine meşhur yuvarlaklarımızı çizdik. Şimdi A kesişim B ne? 18. Demek ki bura 18. Şimdi burada X olsun, burada Y olsun. Tamam mı? A kümesi 24 diyor. Ha tamam, o zaten 24 olarak verilmiş. Demek ki oraya kaç düşecek? 6. Niye? Toplayınca 24 olması lazım. Şimdi bana sorduğu şey ne? Şu. Bak. A kesişim B'nin tümleyeni demek A fark B demek. A fark B neresi? İşte bulduğumuz bu 6 sayısı. O zaman cevap ne olacak? 6 olmuş olacak. Tamam. Üçüncü soru 2016 LYS sınav sorusu. Şimdi en doğal sayılar kümesi olmak üzere bu kümeler verilmiş. İşte bu işlemini soruyor. Kartezyen çarpım kümesini soruyor. Şimdi bu C kümesini falan bir bulmamız lazım. Şimdi ne diyor? N diyor doğal sayı olacak. İyi. 2'nin katı olacak. Ne olabilir? 0 versen n yerine 0. Sonra 1 versen 2. 2 versen 4. 6, 8, 10, 12, 14 böyle gidiyor. Tamam. Peki K kümesi de N eleman N'den oluşuyor. Yani doğal sayılardan oluşacak N ve N'nin karesi. Şimdi 0 versen 0'ın karesi 0. 1 versen 1, 2 versen 4, 3 versen 9, 4 versen 16, 5 versen 25, 6 versen 36 böyle gidiyor bu da. Tamam. Şimdi K'nın C'den farkı. Bak K'da olacak, C'de olmayacak. Şimdi K'da olup C'de olmayan mesela ne var? 1 var. Hani şu için, şunun için mesela neler var diye bir bulalım. Ya da şunun için neler var diye bir bulalım. Tamam. Şimdi K'da olup C'de olmayan mesela 1 var. Değil mi? 9 var. 25 var. Tamam. Mesela 49 böyle devam etse 49 değil mi? 49 var gibi böyle gidiyor. Şimdi şuna bakalım.
N fark K. Yani doğal sayılar kümesinin K kümesinden fark. Şimdi doğal sayılarda olacak, K'da olmayacak bu sefer. Peki bakalım. 0 var, 1 de var. O zaman buraya 2 diyebilirsin, 3 diyebilirsin. 4 var K kümesinde. 5 olabilir. Sonra 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir, 9 var, 10, 11, 12, 13. Tamam mı? Böyle gider bu da. Şimdi bu ikisini kartezyen çarptığım zaman bu kümeye devam eden kümelere bir eleman hangisidir diye soruyor. Mesela 3'e 2 olabilir mi? Burada bak şu küme, soldaki küme, bu küme de sağdaki küme. Tamam, soldaki kümeyle sağdakini kartezyen çarpacağız. Peki buradaki 3 sayısı burada var mı? Yok. O zaman Adana gitti. Peki 9 var mı? 9 var mı? 9 var. Bak şuradaki 9 var. Peki sağdaki kümede 4 var mı? 4 yok. Tamam, bu da olmaz. Bu da gitti Bursa. Şimdi buna bakalım C'ye. Şey var mı? 15 var mı soldaki kümede? Bakıyorum. Yok. Yani 1, 9, 25. Sonra 15 gelmez değil mi? O zaman Ceyhan da gitti. Edirne'ye bakalım. Şimdi soldaki kümede 25 var mı? Var. Sağdaki kümede 8 var mı? Var. Ben bunu kartezyen çarptığım zaman 25, 8 ikilisi gelir mi? Gelir. O zaman cevap ne olur? Edirne olmuş olur. Ballı ballı soru. 4. Bunlar verilmiş. Tamam, yine biz çizelim. Şöyle. Meşhur yine kümeler. Şimdi burası X olsun, Y olsun, Z olsun ya da A, B, C olsun artık neyse. Şimdi A kümesinin eleman sayısından B kümesinin eleman sayısını çıkar. Şimdi A kümesinin eleman sayısı ne? X artı Y'den B kümesinin eleman sayısı Y artı Z'yi çıkar. Şimdi eksiği dağıttığın zaman X artı Y eksi Y eksi Z. Şu Y'ler birbirini götürdü. X eksi Z oldu. İşte bu da neymiş? 6'ymış. Tamam. A'nın tümleyeninin eleman sayısı. Şimdi A kümesini kapat. Bunun dışında ne var? Z var değil mi? O zaman Z'nin şöyle Z eşittir 11 olduğunu biliyoruz. Peki git bunu şurada yerine yaz. X eksi 11 eşittir 6. O zaman X eşittir 17. Bana neyi soruyor? B'nin tümleyenini. Kapat B'yi. Görme B'yi. Geriye ne kaldı? Sadece X kaldı. Bu ne demek? X demek. Ben onu ne buldum? 17 buldum. Gördünüz mü? Bu kümeleri çizince gayet kolay. Beşinci soru. Yine bunlar verilmiş. A bileşimi en çok kaçtır diyor. Dikkat. Şurası önemli. Kesişimleri boş kümeden farklı olacak. Yani en az bir tane eleman olacak. Peki buraya 1'i yapıştırayım o zaman. En az bir tane olsun. Peki A'nın eleman sayısı 19'sa geriye 18 kaldı. Şuraya 18 diyeyim. Değil mi? Peki B'nin eleman sayısı 6 ise o zaman buraya da 5 diyeyim. Değil mi? İşte bunların hepsinin toplamını istiyor. Topla bakayım. 18, 1, 5, 24. O zaman en çok kaç olabilir? 24 olabilir. Kesişimi az verdiğim için çoğunu buldum. Mesela kesişime gidip de yüksek bir şey verdiğin zaman o zaman ne olur? Mesela 18 olur 10 sana. Ya da 5 yerine mesela işte 2 yazarız. Dolayısıyla toplayınca ne olacak? Küçülecek. Tamam.
Altıncı soru 2016 LYS. Şimdi ne diyor? Kümesinin en büyük elemanı ile en küçük elemanı arasındaki fark 25. De küme ne? Şimdi n diyor birden k'ya kadar olan böyle sayılardan oluşuyor. Doğal sayılardan. Tamam. Ama k'nın ne olduğunu bilmiyorum. Bak 100 de olabilir, 5 de olabilir, 1500 de olabilir. Hiçbir bilgi vermemiş. Ve bu n'i git diyor şurada yerine yaz. Tamam mı? Şurada yerine yaz ve A kümesinin elemanlarını bul. İyi. Şimdi hadi bir tane n değeri, K değeri olsun. Ne olsun mesela K? Atıyorum 13 olsun. Bak attım. Tamam mı? 13 olsun. Attım. Attım. Şimdi bilmiyorum ki K'nın oldu. Peki. 13 olursa o zaman A kümesinin elemanları şöyle olur. Mesela şuraya hani n yerine 1 yazarsam, şimdilik bir iki tanesini göstereyim, sonra hepsini yazalım. Şimdi n yerine 1 yazarsam şurada yerine yazacağım ya bak. 1 çarpı eksi 1 üzeri 1. Bunun cevabı nedir? 1 çarpı eksi 1'den eksi 1'dir. Tamam mı? O zaman A kümesinin bir elemanı eksi 1. Tamam. Şimdi n yerine 2 yazalım mesela. N yerine 2 yazarsam 2 çarpı eksi 1 üzeri 2. Böyle olur. Peki bu da 2 çarpı 1 demek. Bu da ne demek? 2 demek. Anladım ki tek sayılarda negatif, çift sayılarda pozitif. O zaman şöyle devam edeceğiz. Eksi 1, 2, eksi 3, artı 4, eksi 5, artı 6, nokta nokta nokta. Peki 13'e kadar, 13 olsun dedim mi? 13'e kadar gideceğiz. Önce bir düşüyor olan 12 vereyim. Çift olduğu için artı 12, 13 verince de eksi 13 oldu. Bitti. Şimdi K'ya 13 dersem o zaman bu kümenin elemanları böyle olur. Şimdi peki bu kümenin en büyük elemanı 12. En küçük elemanı da eksi 13 mü? Evet. Peki ikisi arasındaki fark 25 mi? Değil mi? Yani 12'den eksi 13'ü çıkardığın zaman cevap ne olur? 25 olur. O zaman K doğru bir seçim miymiş? Anlaştık mı? Tamam. Ha, olmasaydı işte 14 diyelim, 11 diyelim falan böyle ne yapacaktın? Deneyecektin. O zaman bulduk. Peki bana neyi soruyor? A kümesinin pozitif elemanlarının sayısı. Şimdi buradaki pozitif elemanlar neler? 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Tamam mı? Bu kümenin elemanlarından. Kaç tane var? 6 tane. O zaman cevap ne olacak? 6 olmuş olacak. Tamam. Güzel bir soru. Şuraya da yine yıldızı çakalım. Umarım doğru yapmışsınızdır. 7. soru. A ve B kümeleri veriliyormuş. Bunlarla ilgili bilgiler de verilmiş. Tamam, ne olabilir diyor. İyi, hadi kümeyi çizek yine A, B.
Şimdi B fark A'ya X diyeyim. Burası X olsun. B fark A. O zaman B kesişimi A'nın eleman sayısı ne olur? 2x olur. Değil mi? 2 katı diyor ya, çünkü bunun 2 katı var. Bakın tamam. A fark B de yine 2x olur. Gördünüz mü? Şimdi A kümesinin eleman sayısı hangisi olabilir diyor. Şimdi SA dediğin şey aslında 4x değil mi? Peki x yerine değer vereceğiz ve hangisi olabilir diye bakacağız. Peki 4x 5'e eşitlenir mi? Ya da x'e bir değer ver. Mesela 1 ver, 2 ver. Bunun gibi ver. Çünkü hani hocam niye 1 bölü 2 vermiyoruz? Çünkü eleman sayısı ne olmak zorunda? Tam olmak zorunda değil mi? Ha, 1 bölü 2 verince olur ama mesela 1 bölü 3 verdiğin zaman olmaz. Ki bana zaten bunu istemiyor. Seçeneklerden hangisi olabilir diye soruyor. Mesela 5 olabilir mi? Olamaz. 6, 7, 8 olur ama. Niye? X yerine 2 verirsin. Oldu. Tamam. Bir de şimdi daha demin de dedim aslında hani sadece buna göre yorumlamayalım aslında. X hani 1 bölü 2 olur dedim ama bu 4x 4 çarpı 1 bölü 2'den evet 2 olur ama peki bura ne olacak? Bunun eleman sayısı. X yerine 1 bölü 2 verdin. Değil mi? 1 bölü 2 tane eleman var mı? Yok. Yani hepsinde ne yapmak lazım? Değerlendirmemiz lazım. Tamam. 8. Yine böyle işte bilgiler verilmiş. Tamam. Şimdi bak şurası önemli. A kesişim B boş kümeden farklı. İyi. Tamam. Şöyle olsun bakalım. Buraya 1'i verdim. Bir tane eleman olsun. Şimdi A kümesinin eleman sayısı 18. O zaman tabii şurası A burası B ya. Demek ki burada 17 tane eleman var. Birleşimi de 30. O zaman şuraya bir şey yazmam lazım değil mi? 11 yazsam olur mu? Topla bakayım. Yok, 12 yazsam olur mu? Şöyle. Topla bakayım ne oldu? 18, 12 daha 30. Tamam oldu. B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Şimdi bir baktım 13 oldu. Gördün mü? 1 ve 12'yi topladığın zaman ne oldu? 13 olmuş oldu. Bu kadar basit işte. Tamam. Uygun değerleri vereceğiz. 9. 2021 MSÜ sınav sorusu ne diyor? Şimdi iki basamaklı tüm doğal sayıların kümesi A. Yani iki basamaklı tüm doğal sayılar. 10, 12, 14, 16, 18, 20 böyle gidiyor. Tamam mı? 98'e kadar gitti. 99'a kadar gitti. Tabii iki basamaklı tüm doğal sayılar 10, 11, 12, 13, 14, 10 ben çiftleri söyledim. Şimdi aşağıda ne diyor? 2 ile tam bölünebilen sayılar. 2 ile tam bölünebilen sayılar tüm doğal sayılardan bahsediyor. 2, 4, 6, 8, 10 böyle gider. Tamam. Basamaklarından en az birisi 2 olan tüm doğal sayılar da C ile gösterilmiş. Şimdi bu ne demek? Şu sarı bölge ne demek? C olsun.
A ve B olmasın demek. Değil mi? A ve B var mı? Taranmış mı? Taranmamış. Demek ki A ve B olmasın. O zaman peki A ve B olmayacaksa iki basamaklı ve 2 ile tam bölünebilen diyor ya. 2 ile tam bölünebilen sayılar nasıl sayılar? Çift sayılar. Ha, o zaman iki basamaklı ve çift olmasın. İki basamaklı ve çift olmasın. Tamam. O zaman ne olur? 3 basamaklı olur. Değil mi? 3 basamaklı olacak ve çift olmayacak. Ama bir de ne diyor? En az birisi 2 olsun diyor basamaklarından. O zaman 121. Bak en az bir tanesi 2 ve 3 basamaklı, çifte değil. Anlaştık mı? O zaman ne diyor bana soruda? Boyalı bölgede bulunan en küçük sayı 1 artı 2 artı 1 topladın. Cevap ne oldu? 4 olmuş oldu. Çok güzel. Bak zor kısmı bence sarı bölgeye ait olan elemanı bulmak değil de oradaki işte iki basamakta tüm doğal sayılar ne demek? 2 ile bölünebilsin, en az biri iki basamaklı olsun vesaire. Hani buradaki sayıları bulmak bence daha zor. Çünkü sarı bölge basit değil mi? Yani şöyle bak, A ve B olmayacak zaten boyanmamış. A, B olmayacak. C'yi taramış. C olsun. Anladın mı? Bu kısım basit ama 121'i bulmak bence bundan daha zor. Tamam mı? Onlara dikkat edin. 10. soru, bunlar verilmiş. Eleman sayısı en az kaçtır diyor. İyi tamam. MNP, ha 3 tane küme var. O zaman şöyle bir çizsek. M, N, P. Şimdi M ile N'nin kesişimi 1, 2, 3, 4, 5. Ha, dur. Şöyle biraz büyük yapayım mı? Daha rahat görelim. Dur. Şöyle yapayım. Şöyle. Bundan, bu da çok büyük oldu. Şöyle. Ha. M, N, P. Şimdi bir kere M ile N'nin kesişimi neresi? Şurası. Gördünüz mü? Burası. Peki N ile P'nin kesişimi neresi? Şurası. N ile P'nin kesişimi de burası. Şimdi bana neyi soruyor? M ile P'nin kesişiminin eleman sayısının en az olmasını istiyor. Yani şuranın eleman sayısının en az olmasını istiyor. O zaman ne yapayım biliyor musun? Şu üçünde bak mesela ortak olan 1 var, değil mi? 3 var ve 5 var. Şimdi o zaman 1, 3, 5'i buraya yazdım. Çünkü ikisini de kesiştirdiğin zaman ne olur? MNP'nin kesişimi olmuş olur. Şimdi 1, 3, 5 burada. Tamam. Peki 1, 3, 5'i bir atayım. 1, 3, 5. Şu 1, 3, 5'i atayım. Peki geriye ne kaldı? M kesişimi neydi? 2 ve 4 elemanı kaldı. O zaman 2 ile 4 burada. Tamam mı? Peki öbüründe de 7 ve 9 var. N ile P'nin kesişimi, o zaman 7, 9 da buraya yazayım. Bak buraya hiçbir şey düşmedi. Gördün mü? Tamam. Şimdi M kesişimi P'nin eleman sayısı en az kaç oldu? 1, 2, 3. Yani 1, 3, 5'ten kaç tane eleman var? 3 tane eleman var. O zaman cevap Ceyhan oldu. Anlaştık mı? Tamam.
Yani uygun yerlere ne yaptık? Yazdık. 11. soru. Tamam hadi. Ne yapsak? Mesela şuraya kafama göre değer vermeyeyim. Şimdi bak. 2 ile çarpacağız. 5 ile çarpacağız ve 4 ile çarpacağız. Sanki ekok diye bir konu vardı değil mi? O zaman 2'nin, 5'in ve 4'ün katı olan bir sayıda buluşturalım. Yani 20'de buluşturalım. Şimdi o zaman SA ne olsun? Mesela 10 olsun. 20'de buluşturacağım ya, ama niye 40'ta buluşturmadık? Niye 80'de buluşturmadık? O zaman 10 demeyeyim de onun katı diyeyim. Tamam mı? Peki A kesişim B'ye ne diyelim? Hani 20'de buluşturacağız ya. 4K diyelim. Tamam mı? Çünkü 20 olur, 40 olur, 80 olur artık neyse. Peki buna bakalım çünkü bilmiyorum değil mi? Bu da ne olsun? 5K olsun. Şimdi bunları kümelerde görelim. Böyle çizdim. A kümesi, B kümesi. Şimdi A kesişim B şurası 4K. A'nın eleman sayısı 10K ise geri 6K düştü. B'nin eleman sayısı 5K ise buraya da K düştü. Tamam. Ne diyor? A birleşim B'nin eleman sayısı en az kaçtır? Şimdi 6, 4 ve şöyle yazalım. 6, 4 ve 1'den 11K. En az kaç olabilir? 11 olabilir. Gördünüz mü? Mis gibi. Anlaştık. Ve son sorumuz. Şimdi A ve B kümesi ortak özellik yöntemiyle gösterilmiş. A fark B'nin eleman sayısını istiyor. Tamam. Şimdi A kümesini yazalım. Ne var? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4 var. B kümesinin elemanları eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 var. Tam sayılar. Şimdi A fark B ne? A'da olacak, B'de olmayacak. Bakalım. Eksi 2, şöyle yapayım mı? Dur bakayım. Şimdi eksi 3 ikisinde de var. Eksi 2 ikisinde de var. Eksi 1 var. 0 var. 1 ikisinde de var. 2 var. O zaman A'da olup B'de olmayan sadece 3 ve 4 elemanı var. Eleman sayısını istiyor. Cevap ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Amatörler. Artık uzman testine geçiyoruz. Görüşürüz.